Cebriye'nin düştüğü hata. Bu düşünce halk arasında da yaygın ha, onu da bilin. Yani adam gidip suç işliyor. İşlediği suça hiç bakılmadan efendim kaderimmiş ya falan ayakları. Ya bırak bu ayakları ya. Bakın bu da ayrı bir hata. Sanki kader onu bu suça itmiş gibi, zorlamış gibi. Hani kader mahkumu diyorlar ya, bir de yaygın bir ifade var. Bayağı yaygın hem de. Yani tüm bunlar cebri anlayışın bir uzantısı olarak toplum içerisinde kullanılıyor. Halbuki kader ve kaza asıl itibariyle insanı tutsak değil, özgürleştiren bir sistematiğe sahiptir kader. Bu durumu inanan insanların kader ve kaza anlayışlarında çok rahat görebilirsiniz. Biz böyle inanırız. İnsanın ecel vakti belli. Sadece Allah tarafından belirlenir bu da. O